Ben soldakine gidiyorum şuraya.
Bize gelen var bu arada.
Abla.
Haberiniz olsun, dikkatli olun.
Oo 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 oo.
Lan girsene içeri.
Bayağı kişi yok. He.
Bir baygın. Onun tapsını ben çekeyim mi? Bakayım bir koçum. Yeni adam atladı. Neyse.
Karşımda adam var.
Tamam.
Bir.
Yardıma geliyorum. Başka adam var mı?
Hadi be. Burada.
Watch out!
Ya da arkada arkada. Ya yine ben öldüm.
Awesome.
Lan ne oluyor size?
Ya.
Yine ben yandım.
Rage mi öldü?
Bot adam. Evet ya. Bile bile yandı yüreğimiz abla.
Ah lan.
Tutamıyor.
Oha, burada adam pusuyormuş.
Bot muydu lan o?
Oha. Bu bence gerçekti. Bayağı sırada. Abla C'lere girek mi?
Gidelim yavaştan. Sürün.
Yavaştan değil, ben full jet hızıyla gideceğim.
Geliyorum.
M7 holo spreyimi izleyin bakayım bir.
Kanka sen ne yapıyorsun orada tek başına ya?
Taktik biliyor.
Aferin sana.
Niye arkadaşı kurtarmıyor ki sen? Abla bir kişi daha var önümde.
İşaret atsana.
Giriyorum. Burada burada adam.
Hangi?
Ay!
Aldın mı?
<laughs>
Güzel döndüm. Güzel döndüm.
Karşıdan sıkıyorlar.
Gördüm. Ben sen niye bakmadın bana?
Oho, ben şu an izlemekten başka bir şey yapamıyorum.
Kardeşini al telefonu elinden.
O bir sağlarım.
Karşı çatıda biri var.
Aşağıda da var birisi.
Ölüyordum az kalsın.
Abla senin yerinde ben olsam o adamları o kez bitirdim.
Mermim bitti.
Ne mermisi abla?
Hiçbir şeyim yok.
7.62.
Karşıda.
Gel Eda çatıdaymışsın sen. Senin yanına gidecek kesin.
İçeri girdim.
Bana.
Bir yandan yayını mı? Ne yapıyorsun?
Abla help me.
Seni mi baydı?
Evet.
Var mı 7.62? Atabilecek misin?
Kitin var mı abla? Var.
Hiçbir şeyim yok.
Attım. Dahi de mi yok?
I'm out. Need ammo. I'm out. Need ammo. Awesome.
Uy.
Arka.
Oğlum bak beni sinir etmeye başladın ha.
Enes alt katta, orta katta, sağında.
Onu mu baydınız?
Nerede o Enes? Evet.
Onu baydınız mı?
Evet abla evet.
Tamam, tavaya gidiyorum. Sinir etti beni.
Abla onlar çok güzel, onlar çok güzel. Yapma ben diyorum. Ben sizi support yapacağım da.
3 3-4 kişi abla onlar, deli misin sen? Abla topuk anında.
Vazgeçtim. <laughs> 3 kişi olduklarını öğrenince benim eşkal. <laughs>
Başka yerden göstereceğim de. Bir daha ben evde sprey atmıyorum arkadaşlar. Son verdim buna. Tam bot gördüm bunu.
Abla o da bu.
Hop hop kolay gelsin.
Bu da mı bot?
Abla camda, abla camda, abla camda, abla camda.
Hangi camda?
Abla deli misin orada? En sondaki.
Mermim yok.
Abla raşlıyor. O da onu da.
Yok abi yok.
Hı hı. Abla şey var doğru.
Biliyorum. Bir şeyim yok. Aha ben kaldım bir tek.
Enes var. Abla bence kaç.
Deneyeceğim. Ben böyle koşacak mıyım?
Köprünün orada da yoktur kesin. Bir kişi vurdum. Onu kaldırıyordur diye rushladım. Meğerse yerde yatarak tabancayla pusuyormuş, fark etmedim.
Oha.
Daha sonra ben vurdum abla onu. Daha sonra arkada milli vardı. Milli bitirmiştim orayı. Abla
Gemi var mı buralarda?
O da yok. Lanet olsun.
Var.
Aa, var abla önünde.
Ha buldum.
Ha orada.
Buraya gelenler olmuş.
Abla
Abla sen de öleceğim. Ben yine bir şey anlamadım.
Bana da öyle geliyor.
Ben
Binlerce kez şükürler olsun. Sonunda oyuna geri dönebiliyorum.
<laughs> Hadi gözünüz aydın.
gelen gelsin.
Ha Bedreç bir şey dediydi.
Daha demin abla daha demin evdeydim. Eve götürdüm. Daha demin izleyici moduydım. İzleyici modunu götür lan beni.
Allah.
Ay, niye canım gider ki şimdi benim?
Alın bana lootları.
Bir şey yok ki.
Enes.
Awesome.
Hala pompalıya dolaşıyorum.
Enes bir şey de çalma ya.
Bir Uzi buldum.
Awesome. Awesome.
Allah,
Hiçbir şey yok
Olur.
bu ne yokluktur ya Rab.
Allah'ım. Abla bak bu sefer de lootsuzluktan öleceğim bak iyi izle.
I'm out.
Yine ben öleceğim.
I'm out.
Tepede araba var mı? Aa, şey.
<gasps>
Adam arkada adam var. Ya sen beni ablama mı dedin sen?
Tepede.
Motoru var burada.
Marked a location.
Nerede o adam? Adamı arıyorum.
Dürbün yok ki görüp vuralım kardeş.
Marked a location.
Aa, gördüm.
Nerede lan?
Şuradan bir yerden sıkıyor.
Şurada. Oradan ağacın arkasına adam.
Bir kişi daha gelsin benimle.
Canı yok adam ne bu arada?
1-7 bu.
İsmail'i vurdum.
Abla bekle. Bekle geleceğim.
Abla arbaletle geliyorum.
Polis de geliyor. Enes sen de gel.
Sıkıntı var mı?
Gelsin bir kişi.
Adam geri kaçıyor.
Abla hepimiz geliyoruz. Motorunu çalıp koşsak mı acaba?
Yo motor önünde kalsın koşsun.
Ay motorunu çalıp nasıl koşuyoruz ya?
Geri mi kaçıyor?
Evet geri kaçıyordu en son baktı. Ya.
Ben iki sargı dönüyorum.
3 numara. Eren gel gel araba şu motoru ne? Abla.
Hadi bana yakın.
Geliyorum. Ne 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 ne. Allah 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 Allah. Hücum.
Eren sür şu araba. Arabası vuracağım bunun kafasına. Vuracağım kafasına.
Dönmüyor.
Biraz yavaş. Ananı satayım senin. Şerefsiz.
Adam yanınıza gelmiş.
Topik. Topik. Tam bir topik yani.
Havadan havadan.
<laughs>
Ya.
Var.
Tamam gidin gidin koşarak gidin direkt.
Evet adam var abla orada.
Temizleye temizleye gidin.
Tam tepeye doğru oynayacak korkum. Adam önümde açıkta koşuyordu. Arabayı denesem buraya. Adam arkadaşı değil mi?
Aga sen neden geldin? Dur geliyorum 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 geliyorum.
Ver Uzi mermini çabuk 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 çabuk.
Awesome.
Başka var mı?
Adam beni vurdu. Adam beni vurdu. Beni vurdu. Beni vurdu. Beni bitirme deniyor.
Geliyorum. Ben direkt adamlara rushlıyorum. Kendinizi savunmaya deneyin. Ben adam.
Ben adamı gördüm de cam basmam lazım. Darlamaya devam et, görüyorum.
Aga adam şurada.
Öldü.
Al beni.
Kaldırın Oris'i.
Kanka ben. Öleceğim.
Bitti bitti, kaldırın.
Ben ettim. Abla beni de al. Abla bas.
Gel.
Abla ölüyorum.
Kitin yok mu?
Kit var. Arabada basamıyoruz kit. Öyle bir şey var.
Sargın da mı yok? Sargın yok mu? Öf, konuşamadım be. <laughs> Sargın yok.
Var ya. Basıyoruz basıyoruz. Ya. Dur dur abla. Bir yerde dur da pus da şunları da alayım. Şunlar da gidecek şimdi. Ben de şunları alayım adam. Geliyorum ben. Ben bıraktım.
Ablayı bırak beni.
Bunlar evdeler herhalde.
Aga biz bence eve rushlayalım. Ne diyorsun?
Bir tur atın bakayım.
Ya hak.
Yerlerini tespit edin bana.
O da olabilir.
Tepelere falan bakın.
Silahlara reload atmamışım. Silahlara reload atmamışım. Şey yapıyorum, adamlara rushlıyorum. Bendeki kafa da ayrı bir kafa.
Abla vallahi bak senin için adamların birisini arbaleti atacağım.
3 kişi kaldı.
Aga burada motor var bu arada.
Arbaleti bırakmadan.
Bak burada merdivende falan pusuyorlar. Vallahi çok korkuyorum ben bu adamlardan.
Aynen, ben de pusucudan çok korkarım.
Birinci oldum.
Tepeye falan
Araba kaçırın. Adam burada pusuyor.
Watch out.
Bitiremedi, bitiremedi.
Marked a
Eren
Nerede lan?
location.
alırsın. Allah'ım.
gerizekalı. Bomba attım, atlama. Salak herif.
Abla çok sinirliyim. Çok sinirliyim.
Reis cenabet ağzını açtım bu arada Eren. Çocuk hayatının şokunu yaşadı.
Ya kanka M9'a tutmak ne lan?
Awesome.
Aga ben demedim mi?
<laughs>
Ben bırakıyorum oyunu bu arada ya. Yemin ederim bırakıyorum, böyle pusucular var. Abi rütbesiz oynuyoruz. Alo. Rütbeli olsa da anlarım. Anlarım.
Abla.
Rütbesiz rütbesiz.
Abla çocuk korku filmi izlemiş kadar oldu.
Ben de.
Yok kanka abla arkamda galiba var birazcık.
Bence de. Efendim.
<laughs>
Kaçırdım birazcık galiba.
<laughs> Kaçırdın mı?
Abla ben uyardım yalnız.
Galiba kaçırdım.
Ben dedim.
Ama abi
Araba?
Bak araba geçiyor.
Emir.
Aa yine beni vurdu.
Watch out.
Abla AVM'yle attın AVM'yi.
Allah'ım.
Abla attın AVM'yi.
Abla arabanın arkası. Abla beni tut.
Abla tekerleği sıkmak ne abla?
Abla bak tam arabanın arkasında pembe pembe.
Marked a location.
Abla beni al. Ya beni al abla.
Abla
<laughs> Seni kurtaramadan.
yalakalık yalakalık yapacaktım da yapamadım.
We're the best. We're the best.
Neyse gider ayak bin aldık, iyi oldu.
Aga 2 kill'den oyunu kapattım. Ben Allah'ım ya Rabbim ya.
Yok, ben daha cenabetim kardeşim.
Ah lan. Elinize sağlık.
Benden cenabeti mezarda. Benden cenabeti mezarda.
Audio Jungle. Audio Jungle.